İsmail Kılıçarslan, Ali Erbaş yalnızdır. Azgın azınlığın sessiz ve makul çoğunluğa hükmetmesi neredeyse insanlık tarihi kadar eski bir mesele. Antik Yunan'da, Roma'da, Mısır'da, Cahiliye Mekke'sinde her yerde karşımıza çıkıyor. Kur'an'ın bize hayatından bahsettiği Hazreti Lut'un kavminin hikayesi de aynı hikaye aslında. Azgın azınlık sessiz çoğunluğa hükmediyor. Hazreti Lut kıssasının bütününden çıkardığımız sonuç şudur. Aslında eşcinsel ilişki kavmin bütününe sirayet etmiş, başatlık kazanmış bir ilişki değil. Ancak azgın azınlık dilediğini yapacak güce sahip olduğu için mesele çığırından çıkıyor ve Hazreti Lut kavminin pek azının yaptıkları yüzünden helak kaçınılmaz oluyor. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Hoca işini yapıp Cuma hutbesinde Kur'an'a göre zina haramdır, eşcinsellik de sapkınlıktır. Kur'an eşcinselliği lanetler deyince azgın azınlığın koparttığı fırtına gücünü hali hazırda dünyadaki yaygın ve hakim söylemden alan bir fırtına. Ankara Barosu'ndan bilmem ne sivil toplum örgütüne kadar suç duyurusunda bulunacağız. 7 asır öncesinin diliyle konuşuyor böğürmeleri cesaretini tam buradan devşiriyor. Hangi desteği verirsek verelim Ali Erbaş yalnız değildir kampanyasını ne kadar köpürtürsek köpürtelim Ali Erbaş yalnızdır. Bu çılgın dünyada Ali Erbaşların heybesine düşen yalnızlıktır. Ne demek istiyorum anlatmaya çalışayım dilim döndüğünce. Bu çılgın dünya ve onu yöneten azgın azınlık kadim olandan, sabit olandan, köklü olandan nefret etmeye ayarlıdır. İster ki insanın ve toplumun hiçbir sabitesi olmasın. Böylelikle her an yönelimleri değişebilecek, değiştirilebilecek müşteriler oluşsun dünyanın dört bir yanında ve bu müşterilerin satın alma arzuları hiç eksilmesin. Çünkü bu çılgın dünya için iki temel ilke vardır. Birincisi müphemiyet, ikincisi piyasa devamlılığı. Müphemiyet yani belirsizlik sabiteden nefret eder. Mesela asla faiz alıp vermeyecek bir tek insanın varlığını bile kendisine tehdit olarak görür. Mesela toplumsal dayanışmayı ekonomik ranttan bağımsız şekilde sürdürebilen insan topluluklardan tiksinir. Bu çılgın dünyanın müphemiyet ilkesini ele veren en önemli mesele ise cinsiyet meselesidir. Sadece cinsiyet kavramının belirsizleşmesi değildir üstelik konu. Artık iş, birey sabah uyandığında kendisini hangi cinsiyette kabul ediyorsa kendini o cinsiyette ifade etmelidir yerleşik kalıbından, kişi kendini herhangi bir cinsiyet kalıbıyla tanımlamak zorunda değildir'e kadar ilerledi. İş burada kalsa yine de bir bakıma kabullenilebilir bir durum çıkar ortaya. Yani azgın azınlık kendini nasıl ifade etmek istiyorsa etsin deyip geçilebilir. Dikkat isterim, geçilmelidir demiyorum, geçilebilir diyorum. Fakat hayır, sabiteden, ilkeden, değişmeyecek olandan bahseden her metni ve her kişiyi düşmanlaştırmak da neredeyse değişmeyen bir yönelimidir çılgın dünyanın. Ali Erbaş Hoca'yı o yüzden hedef tahtasına oturtuyorlar. Ali Erbaş Hoca'ya destek verenlere o yüzden troll deme iğrençliğine düşüyorlar. Çünkü leş gibi zihinleriyle başkasının hakikati yoktur, benim doğrum vardır diye düşünüyorlar. Olanca saldırganlıkları, olanca züppelikleri, olanca müptezellikleri de tam olarak buradan kaynaklanıyor.
Kur'an büyük tehlike onlar için. Çünkü sabiteler manzumesi bir bakıma eşcinselliği tedavi edilebilir bir hastalık olarak tanımlayan onarım terapisi yaklaşımını bir şekilde alt edebileceklerini kestiriyorlar. Aile elden gidiyor tadında takılan Hristiyan muhafazakar kuşağı öyle ya da böyle yeneceklerini düşünüyorlar. Modern bilime önünde sonunda eşcinsellik genetik bir gerçek dedirtebileceklerini hesaplıyorlar. Fakat Kur'an'ı yenmek, sabiteyi yenmek çok zor. İncil gibi aslında sadece hadis literatürü diyebileceğimiz bir metni yenebilmeleri bile 500 yıllarına mal oldu. Kur'an gibi bir kaleyi devirmenin nedenli zor olduğunun farkındalar ve bundan nefret ediyorlar. O yüzden kendi hayatlarını yaşamak yerine kuduz köpek saldırganlığıyla davranıyorlar her fırsatta. Ve evet, bu mücadelede özelde Ali Erbaş Hoca da yalnızdır, dünyanın tüm diğer Ali Erbaşları da. Çünkü dünyanın elinde kalan tek ve uygulanabilir alternatifin kullanma kılavuzu olan Kur'an'ı savunmaya çalışmak, bu çılgın dünyada bunu sürdürmeye çalışmak, yalnızlık ve nefret dışında bir karşılık görmemekte, görememektedir. Sabiteye değil, müphemiyete iman etmiş çılgın dünyaya kafa tutmanın bedelini ödetmek istiyorlar bize. Başkası değil. O zaman şöyle diyelim, ne mutlu yalnızlara.